Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl dev zombi çağrılır onu göstereceğim. Ee, şimdi arkadaşlar çok kısa bir komutumuz var. Ee, ve buraya arkadaşlar Summon Giant, yani Summon Giant. Büyük harfle G. Ve bunun yapay zekası aynı bir normal zombi gibi. Mesela bunu öldürelim. Yani bu bize hayatta kalmada tek atıyor. Buna savaşalım istiyorsan. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi hayatta kalmaya geçtim. Full elmas setliyim. Bakın ne kadar hasar veriyor. Vuramıyor. Lan vursana. Ee, vuramıyor arkadaşlar. Benden çok büyük ya. Abo. Vuramıyor diyorum. beş kalp vurdu lan. Gördüğünüz gibi bir boss. Senin her yerine bu oklayacağım. Kafasına bir vurdum, öldü lan. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir güçlü. Sen zaten benim benden çok küçüksün. Sen bana vuramazsın ki. Ne yaşıyorsun ya? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz kadardı. Ee, kendinize iyi bakın. Hepinize bay bay.